Sevgili yarışseverler, 21 Aralık Çarşamba günü Antalya'da 7 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Özdoğa, Eren Dursun Ökten'le 19 Aralık günü iç pistte çalıştı. 859, 400'ü 29.7 oldu. Önde 4 numaralı Malya Güzeli, arkada 40 kuruş var. 19 Aralık günü Mehmet Keskin'le iç pistte çalışan Malya Güzeli'nin 1000'i 11.6, 400'ü 28.2 oldu. 5 numaralı Sembol Tay, Kaan Can Gökçe ile 18 Aralık günü İzmir'de çalıştı. Bu safkanın 1000'i 12, son 400'ü 29.2 oldu. 8 numaralı Güneşin Gülü Sadık Altay'la 18 Aralık günü Antalya'da iç pistte çalıştı. 800'ü 57.6, son 400'ü 29.1 oldu. 9 numaralı Tavus Kuşu Onur Öztürk'le 20 Aralık günü iç pistte çalıştı ve 400'ü 28.8 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Dulce de Leche Onur Öztürk'le 17 Aralık günü 1002 400'ü 24.4 olan uzun galobuyla idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Espiritu Furkan Yüksel'le 19 Aralık günü 800'ü 49.3, 400'ü 24 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Haruki iç pistte Fesih Çetinbaş'la 18 Aralık günü çalıştı. Bu safkanın 1000'i 3.2, son 400'ü 25.6 oldu. 7 numaralı Kafkaslı Burçe İsmail Dinar'la 18 Aralık günü iç pistte çalıştı. 800'ü 52.5, son 400'ü 26.8 oldu. 8 numaralı Mali Girl Halef Katı ile 18 Aralık günü iç pistte yapmış olduğu 639, 400'ü 26.5 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Özgöl Gökhan Yıldız'la 19 Aralık günü iç pistte çalıştı. 639.3, 400'ü 24.7 oldu.
10 numaralı Şigra Furkan Çetin'le 18 Aralık günü çalıştı. 1000'i çift 0.2, son 400'ü 22.9 oldu Şigra'nın. 2 numaralı Canko 14 Aralık günü Yasin Akkoyun'la İzmir'de çalıştı. Bu safkanın 639.7, 400'ü 26.4 oldu. 5 numaralı Damaster Furkan Çetin'le 19 Aralık günü iç pistte çalıştı. 800'ü 57.2, son 400'ü 28.4 oldu. Dışta 7 numaralı Güneşin Doğuşu, içte Sungurlu var. 18 Aralık günü Kürşat Yılmaz'la iç pistte çalışan Güneşin Doğuşu'nun 1200'ü 1.29, 1000'i 13.1, 400'ü 28 oldu. 8 numaralı Hoşgör Halil Polat'la 19 Aralık günü çalıştı ve 400'ü 27.4 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 9 numaralı Mehlika Abla Murat Akalın'la 20 Aralık günü iç pistte çalıştı. 400'ü 29.1 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı Mehlika Abla. 10 numaralı Affetmez Fırat Arslan'la 19 Aralık günü 400'ü 26.6 olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 11 numaralı Yusufçuk Fırat Arslan'la 19 Aralık günü Antalya'da iç pistte çalıştı. 800'ü 55.1, 400'ü 28.3 oldu. 12 numaralı Dedi Kürşat Yılmaz'la 18 Aralık günü iç pistte çalıştı. 1000'i 13.2, 400'ü 29.1 oldu. 13 numaralı Akalteke Gökhan Yıldız'la 18 Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 1000'i 12, son 400'ü 29.3 oldu. 2 numaralı koruyucu İlker Soyat'la 20 Aralık günü iç pistte çalıştı. 400'ü 28.4 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza.
4 numaralı Kır Kuruş arkadaki safkan, önde ise Malya Güzeli var. Fatih Rüstem Bebek'le 19 Aralık günü iç pistte çalıştı. 1000'i 12.6, 400'ü 29.2 oldu. 6 numaralı Gülallar Fırat Arslan'la 19 Aralık günü 600'ü 41.2, 400'ü 27.4 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Balkuhan Furkan Çetin'le 18 Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 56.2, 400'ü 28.3 oldu. 9 numaralı Kuplas Fırat Arslan'la 15 Aralık günü iç pistte yapmış olduğu 800'ü 57.2, 400'ü 28.3 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Canatan Mehmet Keskin'le 17 Aralık günü iç pistte çalıştı. 1000'i 11.4, son 400'ü 28.7 oldu. 1 numaralı Arif Can Sadık Altay'la 17 Aralık günü iç pistte çalıştı. 1200'ü 1.25, 1000'i 10.1, 400'ü 27.8 oldu. 3 numaralı Çivici Mahsun Turan'la 19 Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 57.1, 400'ü 28.5 oldu. 4 numaralı Oğlum Utku Murat Akalın'la 18 Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 59.6, son 400'ü ise 30 oldu. 5 numaralı Gencetay Burak Akçay'la 19 Aralık günü iç pistte yapmış olduğu 400'ü 27.5 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 6 numaralı Güneş Kral Alperen Oluk'la 16 Aralık günü İzmir'de çalıştı ve 400'ü 27.5 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 8 numaralı Agah Mehmet Keskin'le 20 Aralık günü iç pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Bella Tuana Fesih Çetinbaş'la 19 Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 53.6, son 400'ü 26.9 oldu.
2 numaralı Anadolu Şekeri öndeydi. Arkada Anadolu Kasırgası var. İlker Soyat'la 19 Aralık günü 636.6, 400'ü 24 oldu önde olan Anadolu Şekeri'nin. 3 numaralı Cadı Daisy ekranlarımıza geliyor. 17 Aralık günü İsmail Dinar'la iç pistte çalıştı. 1200'ü 1.21.2, 1006, 400'ü 27.7 oldu. 4 numaralı Çolpan Bike İsmail Dinar'la 17 Aralık günü 1005.6, 426.2'lik uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Daisy Co Onur Öztürk'le 18 Aralık günü 800'ü 49.8, 400'ü 25 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 6 numaralı Dash Gökhan Yıldız'la 19 Aralık günü piste çıktı. 400'ü 25.2'lik sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Hayrat Hanım 16 Aralık günü Akın Sözen'le 637, 424.6'lık yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 8 numaralı Life is Life İsmail Dinar'la 17 Aralık günü 1000'i 2.6, 400'ü 24.8'lik uzun galobuyla idman pistinden ayrıldı. 11 numaralı Sarışın Prenses Müslüm Can Polat'la 14 Aralık günü 1000'i 8.2, 427.5 olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Matra Gülü Furkan Çetin'le 18 Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 639.2, son 400'ü 25 oldu. 2 numaralı Prenses Küve Doğan Alceylan'la 16 Aralık günü 800'ü 52.6, 425.5 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Mestinaz Mahsun Turan'la 19 Aralık günü 800'ü 51.3, 425.5 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Zeytin Gözlüm Mehmet Keskin'le 17 Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 51.4, son 400'ü 25.2 oldu.
5 numaralı Zeyder Onur Öztürk'le 18 Aralık günü 800'ü 49.9, 400'ü 25.3'lük bir galop yaptı iç pistte ve son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Hezi Daisy Fesih Çetinbaş'la 17 Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 1000'i 5.6, son 400'ü 26 oldu. 10 numaralı Let Craps Love ekranlarımıza geliyor ve Lat Demir'le 16 Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 638.1, son 400'ü 25.4 oldu. 11 numaralı Mimoza Mahsun Turan'la 19 Aralık günü Antalya'da iç pistte çalıştı. 638.2, 400'ü 25 oldu. 12 numaralı Başar Hatun Bayram Şanlı ile 16 Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 1006.7, son 400'ü 26.6 oldu. 14 numaralı Prenses Evrim Halil Polat'la 19 Aralık günü Antalya'da piste çıktı. 600'ü 36.6, son 400'ü 24.3 oldu. 15 numaralı Prenses Nazom Aydın Demirkıran'la 20 Aralık günü iç pistte çalıştı ve 200'ü 12 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. Sevgili yarışseverler, Antalya İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.